Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala.
Mescid-i Nebevi'de kıldığımız vakit namazının ardından Peygamber Efendimiz'i selamlamak için Bab-ı Selam'dan, yani selam kapısından içeriye giriyoruz. Nebiler Nebisine selam vereceğiz. Heyecanlıyız çünkü Hz. Peygamberimiz bir hadisinde vefatımdan sonra benim kabrimi ziyaret eden beni ziyaret etmiş gibi olur müjdesini veriyor. Bizimle birlikte bu heyecanı yaşayan o kadar çok insan var ki hepimiz milim milim ilerliyoruz mescidin içerisinde. Müthiş bir kalabalık var. Selamlamaya kadar geçen sürede herkes Efendiler Efendisi'ne salatu selam getiriyor. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya emine vahyillah. Farklı ülkelerden, farklı milletlerden de olsalar herkesin ortak paydası Allah Resulü'nün aşkıyla yanıp tutuşması. Alemlerin efendisi, nebiler nebisi, Allah'ın en sevgili kulu ve elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına her adımda daha da yaklaşıyoruz. Yaklaştıkça daha da heyecanlanıyoruz.
Ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
İnsanların en hayırlısı, peygamberler peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin mübarek kabirlerinin tam önüne gelince Peygamber Efendimiz'e selam veriyoruz. Esselamu aleyke ya Resulallah. Bu selamlama anı tarif edilemez bambaşka bir his. Keşke o an oracıkta uzun süre kalsam diyorsunuz ama arkadan gelen bir sürü insana mani olmamak için ayrılıyor. Efendimizin mübarek kabirlerinin hemen yanı başında İslam'ın ilk halifesi, Peygamberimizin en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı selamlıyoruz. Ardından da ikinci halife, adaletiyle nam salmış Hazreti Ömer'e selam veriyoruz.
الأمي وعلى آله وصحبه.
Selamlamaların ardından kıbleye dönüp duaya başlıyoruz. Mescid-i Nebevi'de olmanın huzuruyla dualar ediyoruz. Peygamber Efendimizin hemen yanı başında Rabbimize el açıp aman dilemek gerçekten çok güzel bir an. Rabbim inşallah Nebiler Nebisi'nin yüzü suyu hürmetine bizim ve tüm Müslümanların dualarını kabul buyurur.
سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه.